Al bakalım. Al bakalım. Ye şimdi sen doya doya. Bugün pazartesi. Akşamüstü çok teşekkür ediyorum can dostu Nilgün Biçeroğlu hanımefendiye bizlere göndermiş oldukları mama ve konserveler için. Böyle döküyorum arkadaşlar. Yiyorlar keyifle, mamayla konserveyi karıştırınca süper yiyorlar. Küçüklere de veriyorum. İlaçlarını verdim. Şimdi iyi oldu. Teşekkür ederim Nilgün Hanım. Mama çok güzel. Konserveler de öyle. Gelin bakalım. Gel değerli. Çok sıcak hava biliyorum ama. Gel Beşiktaş sen de ye güzelce. Hadi doyur karnını. Su da getirdim, taze su arkadaşlarıma. Boş kapları da toplamam lazım. Teşekkür ederim Nilgün Hanım. Bir taraftan çekiyorum, bir taraftan da arkadaşıma da verdim ilaçlarını. 2 tane konserve verdim. Gene vereceğim şimdi. Bitirdiniz mi arkadaşlar? Yiyin bakayım güzelce. Doyurun karnınızı. Tamam mı? Hadi bakalım. Doyurun. Yağmur da geliyormuş. Tamam. Atıyor ama. Yiyin bakayım. Afiyet bal şeker olsun. Doyurun karnınızı güzelce. Nilgün ablanıza teşekkür edersiniz. Arkadaşlar uzun uzun videolar yapmaya çalışıyorum. Hep 20 dakika ve üstü, 30 dakika, 25 dakika. Çünkü onlarda izlenme oranı daha yüksek olduğu için reklam girdileri daha yüksekmiş. O zaman gelirimiz de daha yüksek. Yani tek ihtiyacımız bir avuç mama. İnşallah onu da yapacağız bir gün. O yüzden seyredebilirseniz çok sevinirim. Çok da iyi olur. Zaten o reklamları zannetmiyorum. Ben de baktım, hiçbiri bize hitap etmiyor. Bizim düzeyimizdeki insanlara hitap etmiyor. Kim alıyor, kim yapıyor, kime hitap ediyor anlamış da değilim. O yüzden bizim aklımızı çelemezler. Zaten çelebilecek durumları yok. Gelir düzeyleri birbirlerine çok yakın insanlarız. Çoğumuz emekli. O yüzden seyredebilirsek çok iyi olur.
Çok sevinirim. Bu cuma günü belli olur zaten. Yani önümüzdeki YouTube genelde 6 ay içerisinde olumlu sonuç alındığını söylüyor. Yani ve cumaya kadar sürekli seyredersek, seyredilme oranımız da yüksek olduğundan dolayı bir 200 kişi izlesek aslında 30 dakikalıkları, 20 dakikalıkları çok çok iyi olur yani. Afiyet bal şeker olsun sana. Tamam, yani 200 kişi izlesek o bizim için, aa evet bak burada ekmek var ya da buradan biz çocuklar için bir paket mama, iki paket mama çıkartabiliriz diye düşünürüz. Yani bugün pazartesiden cumaya kadar seyredebilirseniz çok çok sevinirim. Ben de zaten kızımın cep telefonunu kurdum. Bir de oraya şimdi bir dosya daha açtım. Köpekler vardı. Köpekler uzun diye bir dosya daha açtım. Oraya da 20 dakika, 10 dakika, 15 dakika olanları koydum. Onları da izler, onları izleyebilirsek hani uzun videoları çok çok iyi olur diye düşünüyorum. O uzunlara çünkü direkt reklam giriyor. Gerçekten her şey bir avuç mama için. Umarım bir gün o da olacak. Çünkü yapanlar atla deve değil. Yani normal YouTube'a yazdığıma göre kazanabilirsiniz diyor. Yani ayda 10 paket mama rahat kazanabilirsiniz. Seyredilsin yeter ki diyor. 3000 kişi de oldukça iyi bir düzey diyor. Yani o yüzden kısa videolar yerine artık hep uzun videolar çekeceğim. Yani sıkıcı oluyor olabilir. Ama yapabilecek bir şey de yok. Yani burada gösteri yapmıyoruz. Şov değil. Benim sadece sesim var. Ben bile yokum. YouTube kimliğimi ispatlamamı istiyor. Çünkü ben hiç yokum videolarda yaklaşık 10 senedir. Ona resim mesim göndereceğim. Afiyet olsun değerlicim. Ye sen. Boş ver onları sen. Kim onlar? Ha? Arkadaşlar nereye? Daha gitmiyorum ben o yoldan. Fıttırık. Beşiktaş uyma sen onlara. Gel buraya kızım. Gel. Daha konserve var. Ye kızım sen. Ye, afiyet olsun. Ye sen değerli arkadaşım sen. Ye. Afiyet bal şeker olsun sana. Hep 30 dakika olsun diye çekiyorum ama yine de dolmamış olursa arasına dünden çektiklerim, bir önceki günden çektiğim 3 dakikalık, 5 dakikalık o videolardan da koyacağım. Hah, gel kızım. O yağmur mu başladı yumuşak yumuşak? Evet. Gel evladım sen. Uyma onlara, uyma. Uyma sen onlara, tamam mı? Daha iyisin, daha iyi olacaksın.
Ben sana 2 tane verdim, tamam mı? Boş ver sen değerliyi. Tabii bu arada bir sürü olmayınca gruba katılmak için insanlara dahil olmaya çalışıyor. Gruba dahil olmaya çalışıyor. Yiyeceksen sana da getireyim kızım. Tamam mı? Yapma yapma değerli, yapma. O yüzden videoları ben kolajlarken hani bugün pazartesi, bugün cuma, pazar görürseniz de şaşırmayın, olur mu? Aradaki zamanı doldurayım diye de yapmak istiyorum onları. Çünkü 18 dakikalık, 6 dakikalık şeylerin bir şey olmuyor artık. Bir etkisi yok. Bak ne oldu öyle? Boğazına mı kaçtı? Yani bugün 15 dakikalık falan çekim yaparsam, şu ana kadar 7 dakika oldu. 7 de öbür tarafta çekersem şey yaparım. Araya da bir 10 dakikalık daha bir şey koyarım. İşte 25 dakikalık falan olur. Tabii 25 dakikalık videoları yüklemek de YouTube'a yaklaşık 1,5-2 saat sürüyor. Her şey bir avuç mama için dedik. Bu kadar yol geldik. Bu kadar saat doldurduk. Hep YouTube kazandı. Hep YouTube kazandı. Hep Google Inc kazandı. Hep Alphabet kazandı. Hala da kazanıyor. Dünyanın en değerli 3. ülkesi. Düşünsene, gelişmiş 7 ülke var diye söylüyorlar. Gelişmiş ülke diyorlar kendilerine. İtalya, Almanya böyle hani o tür ülkeler. Amerika, İngiltere, Japonya falan. O 7 ülkenin dışındaki 200 ülke bir Google ya da bir Alphabet etmiyor. Yani bir şey Apple etmiyor ya, bir Apple etmiyor. Yani 200 tane ülkenin tüm gelirlerini topluyorsun, bir Apple etmiyor. Bir Google, bir YouTube etmiyor yani. Artık düzeni kurulmuş olan bu düzeni insanın tasavvur bile edemiyorsun. Düşünsene, burada 10 senedir emek harcıyoruz. 8500 tane video yüklemişiz ama 390 TL'lik bir mama çok görülüyor. Tarçın da burada üzüntülü üzüntülü yatıyor. Üzülme abicim, biz çekiyoruz zaten dünyanın kahrını. Hadi bakalım. Arkadaşlar afiyet olsun. Minik siyah, sana bir tane daha konserve vereyim ben. Aha. Salkım Hanım geldi. Salkım Hanım hoş geldin. Afiyet bal şeker olsun bakalım Salkım Hanım. Doyur karnını güzelce.
Fıttırık kolonlar, fıttırık. Fıttırık kolonları. Afiyet olsun bakın. Gel ya da gel burada bak. Buraya konserve dökmüştüm. Sen de gel ye. Gerçi verdim sana kaşık kaşık konserve ama gel ye. Çok teşekkür ediyorum Nilgün Biçeroğlu hanımefendiye. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım güzelce. Doyurun karnınızı. Canım kızım benim. Salkım çok tatlı ya. Afiyet olsun bakalım. Tabii şimdi bunları çekerken aklıma bir söz geldi. Eskiden sofraya oturduğumuzda besmele çekerdik. Şimdi resim çekip paylaşıyorlarmış. Instagram'ımız yok bizim, YouTube'da yok. Orada burada paylaşılıyormuş. Şimdi ben bunları çekerken o geldi. Ben de bunları hep çekip paylaşıyorum ya. Dileniyorum mama ve konserve. Tamam kızım. Tamam, hadi kapatıyorum. Ha, 10 dakika olmuş. Çok güzel, çok güzel. Hadi kapatıyorum ben şimdi. Bugün pazartesi akşamüstü. Artık kara bulutlar tepelerden geliyor yağmur. Çok teşekkür ediyorum can dostu Nilgün Biçeroğlu hanımefendiye. Bizlere göndermiş olduğu mama ve konserve için, konserveler için. Şimdi de buradaki arkadaşlarımı beslemeye geldim. Gelin böyle. Gel cam göz. Kömür sen de gel arkadan lütfen. Bak yağmur geliyor. Herkes mamasını yesin. Bak hava ne güzel yiyor. Değil mi havacık? Afiyet olsun. Güzel bir mama. Çok teşekkür ediyorum tekrar Nilgün Biçeroğlu'na. Afiyet olsun bakayım. Ye kızım benim. Hava kızım benim. Güzel kızım. Doyur karnını sen güzelce. Karnını doyur. Nilgün Hanım'a teşekkür edersin, tamam mı? Sen de ye. Ne oldu? Niye düşünüyorsun? Düşünme, düşünme. Direkt ye. Evet, direkt ye öyle. Annecik afiyet olsun sana da, gitme bir yerlere. Dün sana nasihat ettim, tamam mı? Sözlerimi unutma.
Afiyet olsun bakayım. Zeytin kardeş. Nerede? Kömür, kömür yolun orada gelir şimdi. Bu da maske kardeş. Afiyet olsun bakalım. Bugün bir tane daha mama vardı. Onda indirim yapılmış. Aynı Scafi gibi. O daha iyi bir mama. Eco Nature. Onu da 519 liraya satıyorlar. Ormana mamada. Onun da akşam ilanını koyayım ben de. Oradan bir bakın. Eğer gönderebilirseniz çok sevinirim. Ama şöyle bir şey de yapabiliriz. Yani içimizden bir kişiyi seçeriz en çok hani sürekli yorum yapan arkadaşlardan. Onun hesabına biz parayı göndeririz. Toplam 3900 lira biriktiğinde de bizim toptancının IBAN numarasını veririm ben. Oraya göndeririz. Toptancı da bize 10 paket mama gönderir. Getiriyor daha doğrusu, bizi biliyor. Evimize kadar getiriyor. Böyle bir şey yapabiliriz. Yani herhangi bir arkadaş seçebiliriz. Örneğin sürekli yorum yapan Gülşah Hanım var. Ona gönderebiliriz. Eğer o da uygun görürse. Çünkü para toplamak tehlikeli bir şey. Yani o tür işlere girmek tehlikeli bir şey. İyilik yapmaya çalışıyoruz. Bu sefer zora düşüyoruz. Bir arkadaş söylemişti. Daha doğrusu o dedi. Bu İmrahor'a kulübeler koymuşlar. İnsanlar işini gücünü bırakıp gidip Orman Bakanlığı'na şikayet etmişler. Büyükşehir'de şikayet etmişler. Orman Bakanlığı da arkadaşa ormanı ve çevreyi kirlendirmeden dolayı bir hafta ceza kesti. Yani müteahhitler, insanlar ormanı yakıyorlar, bir şey yok. Ama sen bir kulübe hediye etmek istiyorsun. Devletin ormanı diyor, zarar verdin deyip sana ceza kesiyorlarmış. Para da cezası kesiyorlarmış ya da bir hafta hapis. O arkadaşa iyi niyetten Cuma günü akşam öğleden sonra girmiş Sincan'a, pazartesi günü de çıkmış. Yani o yüzden bir arkadaş ben alabilirim sorumluluk derse ben de göndereceğim. Yani 3900 lira tam olsa toptancı kabul ediyor o zaman. Yani 10 paket mamayı getiririm ama hani 100 lira 50 lira toplayamazsınız diyor, gönderemezsiniz bana. Öyle de bir sorunumuz var. Hani çünkü bir de hepimizin o durumu ortada. Ama o arkadaşa biz 50 lira, 100 lira, 200 lira, 300, 500 lira gönderebiliriz. Öyle bir durum var. Böyle bir organizasyon da yapabiliriz.
Yani Saadet ablam, Nuray ablam, onları ben biliyorum artık. Çay yolu kayıp canlar bizim aile dostlarımız. Onlar toptancıya gönderiyorlar. Ben de toptancıya telefon edip alıyorum. 5 paket mama, 7 paket mama, 10 paket mama gibi ya da konserve gibi. Ama bu süper teşekkürde olduğu gibi hani 50 lira, 100 lira göndereceğimiz zaman bir arkadaşın üstünde toplanması gerekiyor para. Yani öyle biri olabilir. Aklıma sürekli yorumlarını gördüğüm ve hani böyle online'da kullanan bir arkadaş olursa kimse artık o. Çünkü artık bu güvene dayalı, sevgiye dayalı, iyiliğe dayalı bir şey. Sürekli benim mama aldığım yer Kıvırcık Pet. Özgür Bey var. Telefonu da vereceğim size. Ne oldu arkadaşlar? Nereye? Ha, o sizin arkadaşınız geliyor. Arkadaşınız geliyor, yapmayın öyle.